Herkese merhaba, ben Alperen Mutlu Minecraft Hunger Games 2. bölümüne bakalım. Uzun zamandır video gelmiyordu. İşlerim vardı arkadaşlar. Bir dakika kalmış. Bugün yanımda kimse yok, tek başıma oynuyorum. Ya hadi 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 çocuk. Ne? O ne biçim konuşma lan öyle? Hadi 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 hadi. Hadi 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 be. 30 saniye, evet evet, herkes 30 saniye seçin, 30 saniye, 30 saniye, kimse yok değil. 30 saniye, 30 30 30 saniye. 30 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 saniye lan. Hadi. Sus bilan. Son çocuk ölmüş, yaşası buraya gelmiş ve başlıyor. Özel seslerinden gitsem koş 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 koş. Al şunu al al al. Oo, kılıç kılıç set kılıç kılıç set çıktı, kılıç ama alamadım lan ben, aldıklarım nerede? Aldıklarım gelmedi, o kadar aldım ben ya. Kılıçla set çıktı bana ya, of ya. Ne güzeldi ya, ortadan ne güzel kılıçla set çıktı. Bunun hilekar yaptı, hilekar oyun ya, hilekar oyunu, hilekar ya bildiğin ya. Koş al şunları ya. Hadi adam geliyor mu acaba? Gelmiyor. Hadi hadi ya. Oradalar orada, hadi hadi ya. Daha hızlı. Al şunu al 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 hemen hemen hemen. Ne çıktı? Yine kılıç ve set çıktı. Full setim ama kılıcım tahta. O da idare eder. Koş. Da içeri girip onları alamam ya. Ama güzel şeyler çıkabilir ya. Of. Allah. Almıyorum. Büyü masası var lan, ne yapıyor orada? Hadi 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 ya. Nice jump'tan bana yemek verdi, adamsın. Bu adam gelecek şimdi, o yüzden. Koş koş, bak bir tane var şurada. Uzakta falan bir tane vardır. Hop hop. Ama benim kılıcım altın gösteriyor lan bu. Benim kılıcım tahta. Benim altın kılıcım da mı varmış? Demek ki ortadan bunu aldığımı sayıyorum. Başka bir şeyler de almıştım. Koş koş hadi koş hadi. Hadi hadi. Bir tane chest olması lazım. Evet. Ne çıktı ne çıktı? Beş çıktı, başka bir şey çıkmadı. Benim göğsüm mü? Bakmam lazım. Şey olması lazım ya.
Koş hadi hadi yana açlığım var. Benden şuradan verdiği şey yiyeceğim. Full doldu. Koş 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 koş. Aha kırık, aha kırık olan, kırık olan koş lan. Kırığın üstünde de vardı. Koş hoppa. Hadi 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 hadi. Al bakalım şunu. Nerede nerede ha? Bir tane şey var, başka bir şey yok ya. Tahta balta var, başka bir şey yok. Tahta diyorum. Taş balta var ya. Benim işimi görecek. Hoppa sıkıştım lan. Allah geçtim. Burada da bir tane chest olması lazım. Bu tarafta mı? Hadi zıpla ve al şu chest'i. Ve ne çıktı? Oho, demir chest'i. Aa, kafam hariç ayrı set var. Bunda da bir tane chest var, onu biliyorum. Bunda da bir tane chest olması lazım. Lan sıkıştım lan, imdat imdat. Ha, geçtim geçtim, bu ne lan burada? Lan chest açmam izin vermiyor, oyuna bak. Ama ne? Açtım. Aa, full set oldum artık. Ama birini açtım. Diğerini açamadım işte. Ama bu ikili diyor. İkili olması lazım da ikili değil. Bu tarafa geçecek o zaman biz de. Şuradan açalım. Aa, buradan açacak. Şuradan lan. Lan açılmıyor lan. Ana. Kendisi boşa gitti. Olsun. Şu an kılıcım hariç iyi durumdayım. Iron kılıç çıkarsam, Iron kılıç ya da diamond çıkarsam, Iron ya da diamond. Kaç dakika kalmış ona bakalım biz. Oo, 4 dakika var. Hadi hızlı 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 hızlı. Hadi hadi ya. Aha, chest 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 koş. Alınmamış olsun ya. Aha, yukarıda da chest var. Kır lan şunu. Açtım. Çakmak çıktı bunda. Çakmakla yakılıyor mu bilmiyorum. Bakalım bir deneyeyim. Ya buna çakmak yakamıyor. Çakmak yakamıyorsa ben çakmağı ne yapayım? Ha, içeride çocuk var da şunu almış mıdır herhalde? Benim adamın oraya yetmiyor diyecektim ve iron balta. Anam iron baltam nerede? Bu benim iron baltam. Ana çocuk almış belki de, laga girdim ya. Iron baltam ya. 2-3 dakika kaldı zaten bitmek için. Ama bir tane daha chest.
Koş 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 koş. Ha, buradaki ne? Chest mi diyor? Ama chest chest. Oh, chest chest. Lan, lan. Ben zaten iron setim ya. Stick alıyorum, nedenini de bilmiyorum. Zaten 32 tane stick'im var. 32 tane stick'i ne yapacaksam? Aha, bir tane daha chest. Ama sonunda bir tane iron çıktı. Aha, helikopter var. Helikoptere gidelim hadi. Hadi hadi be. Hadi bir tane daha iron be. Bir ben oraya nasıl çıkam? Benimle dalga geçiyor. Of, 2 dakika. Bunu. Bir tane daha chest chest hadi hadi bir tane daha iron çıktı. Bana iron baltaya bak alak bari lan. Koş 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 koş. Kırık uçağı bu, kırık uçak, kırık uçak. Aa, hayır hayır, yetiştirebilirim hadi ya, iron kılıcım olsun ya. Almayacağım o chest, almayacağım o chest. Hadi koş, yetişmem lazım hadi ya. Orada orada kırık uçak orada. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Daha hızlı daha hızlı daha hızlı hadi ya. En önde yetiştim ona. Aynen en önde. En ön ulan yetiştim. Hadi hadi. Yetiştim yetiştim ana burası neresi ya? Of. Ama giriş var mı burada? Yok. Yetiştim dedik de giriş yok. Üstten delikten gireceğiz artık. Aha, buldum buldum buldum. Ama burası aşağı attı beni ya. Of. Tersten mi geçiyor var? Ben öleceğim açlıktan, yemek verin bana. Hadi bir tane doldurma, iki doldur. Bir tane doldurma dedik, oyuna 1,5 doldur. Burada burada, tamam tamam tamam. Hadi lan, hadi ulan, hadi ulan, en önde değil mi? Ha, burada chest var. Niye açtım ben bunu? Neredeydi? Bu tarafta değildi o. Ana bu taraf nerede? Ana burası çok arkası. Burası çok arka, burası çok arka. Burası çok arka, hadi. Aa, başladı, yetişemedik. Yetişemedik ya. Aha başladı. Oha oha, devam dev dev. Atın lan diamond'lı, atın lan diamond'lı at. Diamond, oo öldü öldü öldü. Bir tane de diamond'ı var. Al hepsi benim. Dövüşün siz. Geliyorum lan, geliyorum lan, geliyorum lan. Ben ne geldi? Bir şey geldi bana. Gel kapışak lan, gel lan. Gel lan hadi lan.
Hadi be. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yine kazanamadık da. Yine kazanamadık arkadaşlar. Evet, Diamond kılıcı çıktı. Ben ne güzel Iron kılıç yapacaktım. Yetişemedim arkadaşlar. Ve like atmayı unutmayın. Daha çok Hunger Games görüntüsü gelmesi için. Görüşürüz. Bye.